Var. Arkadaşlar ben bir tane gördüm. Herkes Karaca denen şeyden alıyorlarmış. Bardaktan, tabaktan. Çok ünlüymüş. Ben de gittim onu aldım. Kaç lira biliyor musunuz? Tam beş yüz lira bütün kumbaramı buna verdim. Kanatına da inanmamıştır kesin. Ama gerçekten kumbaramı göstereceğim. Bakın göstereyim. Bakın burada Karaca bakın. Arkadaşlar. Kanatına belki bunlar da YouTuber biliyorsunuzdur belki. Belki. Belki bak. Onun YouTube kanalına bakın. Onlara, onlar gelirse buraya, ama bugün gelmezler. Onları kumbaramı göstereceğim. Ama kumbaram yok ki çünkü yeni eve taşınıyor. Evet. Bakın burada. Pardon bakın burada mikrofon çıktı.
Efendim benden kaçmaz. Ben kızı gördüm ya, o yüzden gitmedim oraya.
Hadi şarkı söyleyeyim. Şarkı söyleyeyim, bekliyorum.
Yo.
Da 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 da.
Neden? Sana meleğin
Tamam, yeterli bu kadar. Kısa bir şarkı söyleyeyim.
Ama efendim siz bana dediniz ya ajansa fazla göze batma diye, ben o yüzden.
Şimdi bunu bir taşıyalım. Siz de buradan abone ol tuşuna, like at tuşuna basın. O kadar emek verdim ya. Şimdi içini açıyoruz. Siz de like atmayı, abone olmayı tekrar söylüyorum unutmayın diye. Ama siz star değilsinizdir. Evet bakın. beş yüz lira buna verilir mi? Bakalım verilir mi, verilmez mi? Bakıyoruz. Açıyorum. Şaka şaka. Evet açıyoruz. Çok güzelmiş ya ben. Ben bunu açmayayım, paketini saklayayım. Tamam tamam açıyorum. Sizi meraklandırmayacağım. Çok konuştum. Bence de. Diğer YouTuber'lar gibi çok konuştum. Açıyoruz o zaman. Aç. Şaka şaka açayım. Lan kapandı. Buna ne? Ama bunda çok güzeldi. Beni kazıklamışlar. Arkadaşlar şu cacık şeyin bakın. Şöyle göstereyim. Bekleyin, siz oradan görmediniz. Ben göstereyim. Şu kadarcık şeye para verdim. Paramı geri versinler. Arkadaşlar siz almayın. Beni kazıklamışlar. Şuna bakın, alt üstü kartallı bir tane bardak. Bakın şöyle kartallı. Durun sizi böyle ben yerleştireyim. Şu kadarcık bakın. Şu kadarcık şöyle göstereyim. Bakın. Şu kadarcık şey için ya. Allah Allah. Bununla mutlusun. Ay bu ne be? Diğer kartal da var. Ben bunun olsun tabii. Neyse. Kazıklamışlar ama olsun. Yani tamam, bunu kapatalım. beş yüz lira çöpe gitti. Anneanne beş yüz lira çöpe gitti. Boşuna aldım ben bunu. Kırmam kırmam. Söyle ara onları, karacaları. Karacalara ara, benim paramı geri versinler.